Herkese günaydın. Merhaba arkadaşlar. Hayırlı cumalar olsun. Bereketli olsun, sağlıklı, huzurlu, mutlu bir cuma olsun arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün sabahın köründe benim annem kalktı. Nohut kav- kavurgası yapmaya arkadaşlar. Biz akşamdan, anne ne kadar o nohut? İki şinik var mı?
Bir şey.
Akşamdan bir şinik nohudu ıslattık arkadaşlar güzelce. Güzelce yıkadık. Yıkadığımız nohudu bir bezin üzerine döktük. Sabaha kadar öylece bekledi o nohut. Sabah da annem erkenden tandırı yaktı. Sacın üstünde nohut kavur, kavurmasına başladı. Arkadaşlar nohut nasıl kavrulur derseniz, ee, iki tabak nohut döküp içine de çocuk toprağı döküyor arkadaşlar. Burada çocuk toprağı diye geçer toprağın ismi. Eskiden kadınlar çocuklarına bez bulamadığı zaman bu toprağı ısıtır, bezin üzerine döker, çocukların toprağa sararlarmış. Yani bu toprak çok sağlıklı bir toprak. E anne anlat bakalım nohut kavurgası nasıl yapılır?
Tamam.
Zor, zor bir iş.
Öyle.
Tandır sacın üstünde.
Annem yanıyor yazık.
Toprağa dökeceğim. Toprak iyice kızacak. Ondan sonra toprağı kav, nohudunu dökeceğim.
Ateşin karşısında.
Toprağın içinde adam akacak, sileceğim.
Karış, karıştıracak.
Süpürgeyle. He. Ondan sonra kavgaya dönecekler.
Arkadaşlar beyaz leblebinin bir eşi oluyor bu.
Bir de nohut. Bizim köy adetleri.
He.
Kışın misafir geldiği zaman önüne servis yapılır, tabaklarla konur çayın yanında.
Çok lezzetli olur.
Doyurucu bir nohut kavurgasıdır. Diyet yapanlara birebirdir.
Koy nohut.
Tok tutma özelliği vardır.
Koy nohut. Koy nohutu.
Köy nohudu arkadaşlar. Annem bizi nohut kavurgasından da mahrum etmedi bu sene. Her şeyi yaptı. Dede nohudu da yapayım size bu sene.
Bak nasıl patlar.
Böyle nohutumuz da böyle arkadaşlar. Bir leğen dolusu.
Yiyin, yiyin tadına bakın bir.
Nasıl patlar.
Islanmış bir nohut var.
Patlıyor bakın.
Burada da çocuk toprağı var arkadaşlar. Dediğimiz toprak bu. Ee, böyle de kav-, e, kavurduğumuz nohut kavurgamız var sacın üstünde.
Bu da patlıyor bu da.
Evet arkadaşlar, sesini duyuyor musunuz nohut kavurgasının patladığını? Çok da güzel kokuyor. Aksaraylılar bunu bilir arkadaşlar. Aksaraylı izleyicilerimiz varsa yorum yazsınlar.
Bunu, bunu ezeceğim.
Evet arkadaşlar, bunu
Şeker katacağım, yiyeceğim.
dibekte isteyen eziyor, döverek, sonra da birazcık şeker ilave ediyor.
He.
Bunu böylece de yenebiliyor. Ama genelde böyle tane tane olması yenir. Biraz da buğday kay-, e, kavrulur içine.
Çetenle.
Çetenesi olur.
Bizim orada satılan çerezleri aslında yapılışı budur.
En sağlıklı bu.
Evet. Burada ay çekirdeği de kavrulur. Kabak çekirdeği de kavrulur sacın üstünde.
Erişte de kavrulur.
Erişte kavuracağım bugün kestiğimiz erişteden kendime pilavını yapmak için. Köyünde bu özelliklerini çok seviyorum ben arkadaşlar. Annem sacın yanında yanıyor yazık. Kızlarım için.
Hiç olacak.
Yandın mı annem?
Yanacağım ya. Kolay iş var mı? Hiçbir şey kolay inmiyor. Git.
Hiçbir şey kolay bir şekilde sofraya gelmiyor. Ben bunu nasıl yapacağım? Baba sen tutacaksın. Şöyle tut saca.
Kolay.
Aa, çalka çalka.
Böyle arkadaşlar. Sacdan böyle alınır tane tane. Leblebi. Saat ise sabahın sekizi daha arkadaşlar. Böylece annem ilave eder şimdi. İlave ederken de nasıl yapacak? Şimdi bakalım annem. Arkadaşlar toprakla birlikte kavruluyor. Toprak olmasa çok sert olur bu. Yenmez. Toprak bunu yumuşatıyor. Yumuşacık oluyor. Böyle karıştı.
Bunu toprağına üstünü kolleyeceğim.
Böyle arkadaşlar. Toprağın sıcaklığı onu kavuruyor değil mi anne?
He, he, yakma, saca değil mi?
Evet. Yani yanmıyor nohut kavurmamız.
Ardına da saçıyor anne. Koy kadınların işi bu. Bunu böyle de toprağına harmanlıyor. Tam yanıyorum ya.
Yanıyor anne.
Nasıl patlayacak?
Evet anne konuş, dinliyorum seni.
Annem dumandan gözü görmüyor ki ne konuş.
Daha burada böyle bekmez kaynatacaksın anne.
Hı. Ekmez kolay olur.
Tandır pekmezi, tandır kavgası.
Saçın ile, ileğine koy, kendine kaynar.
Evet arkadaşlar, burada da babam böyle nohutun başında oturuyor, nohut yiyor.
Oturuyor, no, no diyor.
Kavur, kavur.
No diyor.
Sabah kahvaltı yerine nohut tüketiyor babam böyle.
He.
İş, iş sabahına, iş.
No diyor.
Benim annem durutmaz insanı. Sabahın erkeninden işini yaptırır.
İş de sabahın, aç da sabahın. Görmeyen imrenir.
Çıtır çıtır.
Ha?
Kamur kamur kamurga. Yaz gitti berga. Motor çiğ olmaz.
Ne?
Çiğ olmaz.
Şimdi?
Bilmem.
Değil.
Artık o yumuşak,
Sıcak.
İşte toprak kavuruyor kar gibi. İşte hep patlıyor.
Nasıl iyi oluyor ya?
Kar gibi oluyor. Hani
Yandı. <laughs>
vallahi korkmadı değil, koyma gitti. Öyle kolay değil kalkan yapar. Kadın gözüne niye desin yakar.
Yakar.
İşte gerçekten evde durup bakıyordu. En iyi kavralım. İyi olsun toprak. İnekli gayrı, bu nohut ayrı. Bu pişmedik nohutu böyle iskan şey.
Evet arkadaşlar. Bu bu kadar. Benim işim var. Bu çekim yeter bugünlük arkadaşlar. Bizleri izleyin. Like atın, abone olun.
Size de kavga kavralım.
Canı isteyen varsa yazsın, gönderelim. Veya buyursunlar Gülpınar kasabasına. Servis yapalım çayın yanında onları da arkadaşlar. Seve seve. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Ağzınızı alın, hamur gibi olmaz.
Çıtır çıtır oluyor anne. Nasıl tatlı.
Tuz attınız mı?
Attım.
Bir bak ben dedim.
Aa, dişlerim kötü. Yiyemem. Rabiş dişlerini dolgu yaptırınca yersin anneciğim, bir şey olmaz.
Tek birer yiyeceğim.
Sert değil o kadar.
Hani video çekiyorum. Dişlerimden kalır.
Bir şey olmaz. Taze taze mis gibi kokuyor.
Her şeyin tatlısı olur taze.
Evet arkadaşlar, nohut kavurgamız bitti. Nohutumuzu kavurduk. Böylece sıcacık. Şimdi bu nohudumuzun üstünü güzel bir sofrayla kapatacağız. Çünkü altında nohudumuzun daha yumuşak olması lazım. Böyle bir şinikten fazla nohut kavurgası yaptık.
Dokun orada toplar.
Annemin ellerine sağlık. Annemden Allah razı olsun. İyi ki var. Bize böyle kış hazırlığı yaptı anne. Nasıl da güzel kokuyor arkadaşlar. Kokusunu bir alsanız. Sacın üstünde kavrulmuş hali. Umarım beğenirsiniz videolarımızı. Görüşmek üzere.